Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün <laughs> Hatay'a gidiyorum. Arabada 24 saat çekeceğim çünkü Hatay'a gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an gecenin 5'i. Biz Hatay'a gidiyoruz. Sabah zaten varmış oluyoruz Hatay'da. Bir gün falan kalacağız. Neyse arkadaşlar. Şu an babam geldi. Arkadaşlar, market. Arkadaşlar, bana bir gün önce marketten bir sürü şey almış, inanmıyorum. Şu an yolculuğa başlayacağız ama yolculukta ben uyuyacağım zaten. Ben yolculukta uyuyacağım. Ya da yemekleri belki yerim ama uyumaya çalışırım. Çünkü ben <laughs> zaten bu saatlerde uyuyorum. 4'te falan uyuyorum ben. Yani 3'te uyumaya çalışıyorum, böyle video falan izliyorum. <laughs> Sonra 4'te uyuyorum. Siz sakın böyle olmayın. <laughs> Hem de uyuyun ben. Ama biz bugün bir yolculuğa gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi uyuyacağım. <laughs> Arkadaşlar, şimdi ben uyuyacağım. Görüşürüz. Bu bir yolculuk vlog ya da arabada 24 saat. Hadi bay bay. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.